Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında Yeni Yol grubunun araştırma önergesini desteklediğimizi ifade etmek istiyorum. Değerli AK Partili arkadaşlar, değerli milletvekilleri, siz milleti yoksullukta eşitlediniz. Eskiden kız istemeye gittiği zaman oğlun ne iş yapar derlerdi. Memursa büyük bir avantaj elde ederdi. Şimdi memura kız vermiyorlar sayın milletvekilleri. Memura kız vermiyorlar. Bakın öyle bir şey oldu ki eskiden doktoru, Do- evet cinsiyetçi bir yaklaşım, evet başka türlü ifade edeyim. Peki değiştirdim. Sözümü geri aldım. Sözümü geri aldım. Şimdi değerli arkadaşlar, bakın eskiden doktor, mühendis üst gelir grubundaydı. Şu anda Türk İş'in rakamlarına göre onlar da yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Bakın biraz önce gelirken Yunus Emre hocam var, milletvekili. Annen ne kadar maaş alıyordu daha önce? E, emekli maaşı daha önce dört kat alıyormuş asgari ücretin. Şu anda asgari ücret seviyesinde maaş alıyor. Bir de bakın bir sözünüz var. En düşük memur maaşını yirmi iki bin T L seviyesine yükseltiyoruz. Maaşlardaki bu artışları otomatik olarak memur emeklilerimize de yansıtıyoruz. Milletimize hayırlı olsun demiş. Kim demiş? Seçim döneminde on bir beş iki bin yirmi üçte Sayın Recep Tayyip Erdoğan demiş. Şimdi bu sözü verdiniz ve tutmadınız. Buna ne denir? Buna ne denir? Buna siyasi üçkağıtçılık denir. Milleti kandırdınız. Bakın memurdan değerli arkadaşlar o kadar kaybı var ki bakın otuz ayda emekli memurun kaybı tam dört yüz on dört bin dokuz yüz kırk sekiz T L. Memurun durumu kötü, emekli me, memur emeklisi durumu çok daha kötü. otuz ayda tam me, emekli memurun cebinden dört yüz on dört bin lira para çalmışsınız. Yeni başlayan en düşük memur maaşı elli bin beş yüz lira. otuz yıl çalışıp emekli olan bir memurun maaşı ise değerli milletvekilleri yirmi iki bin altı yüz yetmiş T L. En düşük emekli maaşı en düşük memur maaşına oranı yaklaşık yüzde kırk beşe geriledi. Allah aşkına insanlar emekli olur mu? altmış beş yaşına kadar insanlar emekli olmuyor. Çok sık, sık gittiğimiz sayenizde yol yaptığınız Silivri cezaevi var. Silivri cezaevine gidiyoruz. Oradaki infaz koruma memurları emekli olamıyor. Niye? Aldığı maaş elli altmış bin lira civarında, emekli olduğu gün emek maaşı yirmi bin lira yirmi beş bin liraya düşüyor. Cezaevi müdürü yarı yarıya maaşı düşüyor. Eskiden bakın bir rakam vereceğim. Hep iki bin iki örnek alıyorsunuz ya. iki bin ikide en düşük maaş üç yüz doksan iki bin T L, ortalama memur maaşı beş yüz yetmiş sekiz T L, fark yüzde kırk yedi. Şu anda en düşük emekli maaşı elli bin lira, ortalama memur maaşı elli yedi bin lira. Yani en düşük maaşın yüzde on iki üzerinde. Kariyer memurluklarının ünvanları, maaşları gitgide düşmeye devam ediyor.
Baş sözlerimin başında söyledim. Burada Profesör Doktor Muhip Kanko var. Gözlerinin içine bakarak söylüyorum. Bakın değerli arkadaşlar, bir profesör doksan yedi bin beş yüz T L maaş alıyor. doksan yedi bin beş yüz T L. Doçent seksen üç bin altı yüz yirmi altı lira, öğretim görevlisi yetmiş altı lira maaş alıyor. iki bin on beş yılında, yani bundan on yıl önce bir profesör maaşıyla Muhip Hoca söyledi, yüz doksan kilo dana eti alabiliyorken dedi, şimdi yüz otuz kilo et alıyor. Yıllar önce yedi kat, asgari ücretin yedi kat maaşını profesör alırken ancak dört katını alıyor. Bir profesör üç beş kuruş kenara koyuyorum derse durum vahim. on yıl önce otuz altı çeyrek altın alırken bu yıl on çeyrek altın alıyor. Bir dönem yüz bir maaşla alınan bir ev bugün yüz yetmiş iki maaşla, on iki maaşla alınan bir araba ise yirmi üç maaşla alınabiliyor. Profesörü yoksul, mühendisi yoksul, doktoru yoksul, avukatı yoksul değerli arkadaşlar. Maalesef bakın Ankara hukuku bitiren bir
Adalet Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına İzmir Milletvekili Sayın Yaşar Kırkpınar. Buyurun Sayın Kırkpınar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yeni Yol Grup önerisi üzerine AK Parti grubu adına söz aldım. Genel kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, ekonomimiz üzerinde epeyce zamandan beri hem küresel hem de ulusal anlamda baskılar söz konusu. Özellikle pandemi, savaşlar, A B D, Çin, Rusya arasındaki ve özellikle A B D arasındaki ticaret çekişmeleri, depremin etkisi gibi tüm bu olumsuzluklara rağmen uygulamış olduğumuz ekonomi programına baktığımızda iyi çalıştığını rahatlıkla ifade edebiliriz. Özellikle başta turizm olmak üzere ihracat rakamlarımız, büyüme oranlarımız, C D S verilerimiz, gayri safi milli hasılamız, dünya ticaretinden aldığımız pay, yine ihracatımızın kilogram başına düşen değeri ve katma değer oranındaki artış oranı, rezervlerimizdeki iyileşme, borç stokumuzun düşüklüğü, tüm bu değerlere baktığımızda birçok dünya devletinden de pozitif ayrıştığımızı burada bir kere daha ifade etmek istiyorum. Bu programımızın çalıştığını ve etkilerinin giderek hissedildiğini bize gösteriyor. Diğer taraftan yıl sonu turizm rakamları altmış dört milyar doları aşacak diye umut ediyoruz. Yine pazartesi açıklanan büyüme rakamlarına baktığımızda ekonomimiz yirmi bir çeyrektir kesintisiz bir şekilde büyümesini sürdürüyor.
Bu senenin üçüncü çeyreğinde yine üç nokta yedi büyüdük. O E C D ülkeleri arasında bu anlamda dördüncü, G yirmi ülkeleri arasında da beşinci olarak yerimizi aldık. Yine makine ve teçhizat yatırımlarına baktığımızda ise üretime ilişkin umutlarımız daha da artıyor. Yıllıklandırılmış milli gelirimizin bir buçuk trilyon doları aştığını da e, huzurlarınızda ifade etmek isterim. Bir diğer önemli gelişme, ülkemizin risk primi iki yüz otuz üç baz puana gerileyerek son yedi yılın en düşük seviyesine ulaştı. Yine dün açıklanan Kasım ayı enflasyonuna baktığımızda sıfır nokta seksen yedi gelmiş olması da önemli bir veri. Mal enflasyonu yüzde on sekiz seviyelerinde indi. Hizmet enflasyonundaki düşüş devam ediyor. Deprem konutları ve sosyal konut projelerine de baktığımızda inşallah kiralardaki bu enflasyon düşüklüğünü de yakın bir zamanda göreceğiz. Değerli arkadaşlar, bu güzel haberleri önümüzdeki günlerde inşallah hep birlikte duyacağız ve hissedeceğiz. Vergi dilimleriyle ilgili kısaca şunları ifade etmek isterim ki,
Devam edin, devam edin.
vergi dilimi dediğimiz şey ücretlerin gelir dilimleriyle ilgili vergi kesintisi. Bu gelir tarifesi her yıl yeniden değerleme oranına göre güncelleniyor. Bu yasal bir kesinti. Bu oran enflasyon oranına göre belirleniyor. Biz daha önce yaptığımız düzenlemeyle tüm ücretlerden asgari ücrete karşılık gelen kısmı da vergi dışında tutmuştuk. Bu iyileştirme devam ediyor. Asgari ücret her yıl enflasyonun üzerinde artıyor. Burada bir iyileşme söz konusu. Ayrıca bu vergi diliminden etkilenen ücretler için yemek, yol, kreş gibi bir takım istisnalar da devam ediyor. Dolayısıyla milli gelirimiz arttıkça tüm ücretlere, emeklerimize, tüm ülke insanımıza inşallah bu refahtan faydalanacak ve yarınlar inşallah bugünlerden daha iyi olacak diyor. Genel kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum.
Başkanım, önergeyi oylara sun, oylarınıza sunacağım ve karar yeter sayısı arayacağım.
Öneriyi oylarınıza sunup karar yeter sayısı arayacağım. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmemiştir.